Kahramanmaraş'ta kadın girişimciliğini teşvik etmek ve üretimde kadınların rolünü güçlendirmek amacıyla Üreten Kadınlar Bilgilendirme ve Çalışma Toplantısı düzenlendi. Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen programa, kadın girişimciler ve kamu temsilcilerinin yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Kahramanmaraş Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen etkinliğe, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Doktor Tuba Köksal, 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Toptaş, Afşin Belediye Başkanı Koray Kıraç, Dulkadiroğlu Kaymakamı Hicabi Aytemur, İl Kültür ve Turizm Müdürü Eshabil Yıldız, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Müslüm Ferdi Bozkurt ile Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünler'in eşi Doktor Selma Ünler'le Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel'in eşi İlknur Görgel katılım sağladı.
İlimizdeki kadın iş gücüne, kadın kooperatifçiliğine, kadınlarımıza katma değer sağlayan tüm kurumlarımızın destek ve katılımlarıyla bugün organize etmiş bulunmaktayız. Bugün burada bulunmamızın temelinde kadınlarımızın ekonomik olarak güçlenmesi, kadınlarımızın liderliği, kadınlar özelinde sağlanan destekler ve yapılacak olan projeler hakkında hep birlikte üreten ve girişimci modellerle çalışmalar gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Kadınların güçlenmesi sadece kadınların değil, toplumun, ekonominin ve geleceğin de güçlenmesi demektir.
Sürekli hani hem depremden beri söyleyeyim hem de sonrasında kadınlarla, hanım kardeşlerimizle bir araya geldiğimizde hep ürettiklerini ya bir dükkan olsun yahut da işte nasıl satış yapabilirim diye yola çıkanlar yahut da yeni fikirlerle gelenler, hani şehrimizde şöyle şöyle şeyler olsa daha iyi olur diye bizi böyle motive edenler ve sonunda en sonunda işte basın mensubu arkadaşlarımızla, kadın basın mensuplarıyla bir araya geldiğimizde ve sosyal medya fenomenlerinin bir kısmı, hepsi değil. Çünkü hızlı bir toplantı oldu o da. Orada bir araya geldiğimizde bazı eksik, hani mevcutta böyle bir hizmet sunuluyor ama bilgimiz yok. Yahut da olanın nasıl sürdürülebilir olduğunu bilemiyoruz. Bunları görünce dedim ki Kahramanmaraş'ta bu işe ilgi duyan tüm kadınlarla bir araya gelelim. Devletimizin de kurumların desteğiyle hani neler yapılıyor hem bunları aktarsın hem de buradan dönecek olan, çünkü sizler de soru soracaksınız burada katılımcılara ve sonrasında hani bu karşılıklı bir çalışma olacak. Hani bizlerin üzerine ne vazife düşer bundan sonra ona da bakacağız Allah nasip ederse. İnşallah sonuçları itibariyle hayırlı ve verimli bir toplantı olur.
Bu bir en kötü ihtimalle hanım kardeşlerimizle bir araya geldiğimiz ve birbirimizin arasında bir iletişimin olduğu bir toplantı olur ama ben buradan çok faydalı fikirlerin de çıkacağını, sonuçları itibariyle de Kahramanmaraş'ımıza, şehrimize yeni bir ufuk katacağını düşünüyorum.
Toplantıda kadınlara yönelik devlet destekleri, girişimcilik hibeleri ve üretim odaklı iş modelleri üzerine sunumlar yapıldı. Katılımcılara kadınların ekonomik hayata daha güçlü katılımı için yürütülen projeler hakkında bilgi verildi.
Bu hizmet birimlerimizde kadınlarla ilgili, ailelerle ilgili, çocuklarla ilgili tüm çalışmalarımızı burada siz vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Bu anlamda biz kendimizi güçlü hissediyoruz. Çünkü kentin tüm alanına yayılmış durumdayız.
Bizde Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı 11, Ticaret Bakanlığı'na bağlı 8 olmak üzere toplamda 19 kadın kooperatifi bulunmakta. Kadın kooperatiflerimizde 935 kişi şu anda istihdam edilmekte. 590 kadın ortağı bulunmaktadır. Kadın kooperatiflerinin güçlendirilmesi, sürdürülebilirliklerinin sağlanması, kurumsal ekonomik kapasitelerinin geliştirilerek nitelikli girişimler haline getirilmeleri ve kadınların kooperatifler yoluyla ekonomik ve sosyal hayata etkin katılımı konularında işbirliği yapılması amacıyla Bakanlığımız, Tarım Orman Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı ortaklığında ilkini 2018 yılında imzalanan Kadın Kooperatiflerinin Güçlendirilmesi İşbirliği Protokolü'nün ikincisini de 6 Eylül 2023 yılında imzalanarak 5 yıl süreyle uzatılmıştır.
KOSGEB'in temel amacı ülkenin ekonomik ve sosyal ihtiyaçlarını karşılarken küçük ve orta ölçekli işletmeleri ekonomideki paylarını artırmak, rekabet güçlerini yükseltmek, ekonomik gelişmelere uygun şekilde sanayide entegrasyonu sağlamaktır.
Kadınların üretimde daha görünür hale gelmesinin önemine vurgu yapılan programda, yerel yönetimlerin ve kamu kurumlarının kadın girişimcilere yönelik desteklerinin devam edeceği belirtildi.